Bunun içine ne koydunuz?
Onun içine yeşil soğan, maydanoz, e, sarımsak, baharatları.
Evet.
Ondan sonra e, maydanoz koyulur. Öyle şeyler koyuyorum.
Gelinimiz içecek soruyu isteyen söylesin ne içecekse. Hamsi kuşu bu haftanın yemeği ilk olarak bize altın yaptı.
Evet.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim, çok şükürüm.
Bebiş de iyi.
Bebiş de iyi.
Heh, iyi tamam süper.
Ben yorum yapabilirim.
Yapın Sevda Hanım.
Bana çok tuzlu geldi.
Ha.
Aşırı tuzlu geldi balık.
Hayır, öyle e, sade dışına attım tuzu. Tuzu demesinler diye bilerek de içine tuz katmadım.
Hmm.
Balığın sade kendisine, normalde balığın içine tuz katılıyor ama ben katmadım. E, tuzlu yiyen var, yemeyen var dedim. O yüzden de tuzu bilerek de içine katmadım ben.
Hmm, bana çok tuzlu geldi.
Peki tadı, lezzeti, pişmesi, şekli,
Pişmesi iyi.
Gayet tuz güzel.
şemali.
Yani çok kurumamış, güzel.
Güzel.
Sadece tuzu fazla. Tuzu bayağı fazla.
Tuzu fazla diyor. Şuran Hanım ne diyor hamsi kuşuyla ilgili bize?
Ben de tam tersi diyeceğim. Tuzu öyle fazla değil.
Bana da normal
Evet, tuzu normal yani
Tuz, tuzu
geldi tuzu Sevda Hanım.
normal tuzu.
çok normal. Ben
Siz mi çok tuzsuz yiyorsunuz?
Yok, tuzu kıvamı güzel.
sade e, ikisi birliksin dedim. İçine katmadım. Sadece de taşına şey yap, e,
Ama
Beğendiniz mi?
kattım.
sanki içinde bir koku var. Sarımsak mı?
Sarımsak da katıyorum.
Ha, olabilir.
Tuzu kıvamı çok güzel. Biraz içinin garnitürü
Normalde sarımsak konulmaz ama bu sen mi istiyorsun?
Normalde sarımsak, hayır normalde sarımsak da koyular.
az olmuş. Hani pul biber, karabiber o isteğe bağlı.
Onlardan, onlardan da kattım ama çok da acı yiyen var, yemeyen var.
Evet.
Yok yok çok da bu
Aynen.
Çok da acı.
böyle acılı yenen bir şey değil canım, olmaz.
Yok, çok acılı yenen bir şey değil. Çok güzel lezzeti, kızartması, tadı, tuzu.
Afiyet olsun.
Yalnız içindeki biraz garnitürü
Afiyet olsun.
Evet.
az olmuş. Maydanozu, soğanı az olmuş.
O da o da piş, ben çok kattım da ama e, evet.
Yok ya yeter, baksanıza bir göstereyim. Daha ne olacak?
Zaten kendisi de küçük hamsinin.
İnan ki Zuhal Hanım bakın bana yani gelen şöyle yani bir koklatmış içini.
İnanmam.
Hayır, içini çok
Sizinkine denk gelmiş.
Sana denk gelmiştir o ya.
kattım. Öyle size denk gelmişti.
Bizimkiler de bayağı içi dolu yani.
İçini çok kattım.
Benimkinin de dolu.
Piştiğinde,
Sana öyle gelmiş.
Aynen dolu.
evet.
Dolu.
Pişe, piştiğinde de biraz da olsa
Bu
Hep de size denk geliyor bu.
küçülüyor ya, o yüzden.
olabilir ama inanın ki
Evet hep de Semiha Hanım'a
Bizim bizimkiler
benim boş geldi.
denk geliyor.
bayağı top top içi yani dolu dolu.
Ne?
Afiyet
Buyurun
Sana öyle gelmiş.
olsun.
Nazmiye Hanım da dinleyelim.
Tadı, tuzu çok güzel olmuş.
Afiyet,
Eline emeğine
Bence de.
Afiyet olsun.
sağlık.
afiyet olsun.
Nazmiye Hanım?
Ben bir tık tuzu fazla gelmiş, lezzeti yerinde.
Yok be.
Yo,
Hayır,
Gayet
Tuzu çok,
tuzu
Ama ben
tuzu
bence
gayet normal.
çok güzel.
tarafıma öyle geldi.
Yapayana da iyi geldi.
Bana
Tuzu mükemmel.
Yani evet.
tuzu çok çok iyi.
Kızartması, kıvamı
Bence tuzu çok iyi.
Siz tuz
Yok, tadı güzel ama tuzu bir tık öne geçmiş.
Gayet güzel yapmışsın. Beni yani böyle de yapılır şekli ama bunu böyle yuvarlak böyle kavanoz kapağında falan daha güzel duruyor.
Afiyet olsun. Öyle evet, pilavlı da ben ama ilk defa yapıyorum.
Anladım, eline sağlık. İlk defa yapmana rağmen gayet güzel olmuş.
güzel.
Tadı,
İlk defa
Eline
tuzu,
yapıyorum
sağlık.
pişmesi.
burada. Afiyet olsun.
Ben beğendim.
Afiyet olsun.
Evet, eline sağlık, emeğine sağlık. Sizde hamsi kuşu var mıydı?
Bizde hamsi kuşu, hayır hamsi kuşu yok.
İnternetten mi baktınız?
İnternetten baktım. Ben diyorum ki ilk defa buraya gelip balık
Ne arasın Türkiye'si?
ilk defa yaptı yani bunu.
yaptım.
Bırak.
Evet,
İnternetten baktım, biri mi öğretti
Ona rağmen evet.
internetten.
sana?
Evet, ilk, ilk defa yapıyorum.
Evet, internetten ilk defa yaptığına göre evet, lezzeti,
Gayet güzel.
Evet, bir de yani hamile olduğu için kokuya falan da gelememesine rağmen evet.
tadı evet. Lezzeti, evet, ilk defa denediğine göre tadı,
Evet değil mi?
Hamileyse,
lezzeti
Balık malık rahatsız
Evet, rahatsız
çok güzel.
eder değil mi?
etmesine rağmen hani
evet
Evet,
onu yaptı yani seçti.
hamileyse zor
Vallahi
evet.
olur yani.
bravo.
Evet.
Eline emeğine sağlık, evet.
Güzel yapmış.
Beğendiler hamsi kuşuma.
Hangisi ilk defa yapıyorum. Ee, Bir, birisi beğenmedi, birisi e, tuzu az diyor. Beğendiler de ama tuzu az, eksik diyorlar. Tuzlu yiyenler de var. Ben o yüzden de tuzlusunu, tuzunu normal yaptım. Bence çok güzel.
Çıtır çıtır, güzel. Tadı tuzu yerinde.
Evet, yok pişmesi de çok güzel.
O size içi boş gelmiş. Bizimkiler tok toktu bizim yediklerimiz.
Pişmesi de iyi.
Tuzu da
Sadece
Çünkü
gayet yani normal.
bilmiyorum.
bunun en büyük handikaplarından bir tanesi mesela kuruturlar onu. Çok kurur.
Hı, bu kurumamış.
Mesela kurutmamış. Balık, her türlü balık, buğulama da yapsanız, ızgarada, tava da yapsanız, fırında da yapsanız balığın en büyük handikapı suyunu kaybetmesi ve kurumasıdır.
Evet.
Çok kurutmayacağım balığı. O lezzetin o suyunu muhafaza edeceksin. Ne yaparsan yap. Onu güzel ayarlamak lazım. Onu gayet iyi ayarlamış. Hamsi kuşu öyle çok da kolay bir yemek değildir yani.
Evet. Evet. Kurumamış, lezzeti, tadı,
Ama ben
Bir de ilk defa yapmasına rağmen
tuzu çok güzel.
Alabilir miyim?
şeyini beğendim, lezzetini.
Evet, lezzeti güzel.
Kimisi pilavla beraber ikram eder biliyorsunuz. Pilavın üstüne yaparlar. O da kabulümüz. Der ki mesela aranızdan birinin gelini, ben pilavın üstüne koyacağım, getireceğim, başka hiçbir şey koymayacağım yanına hala. Yani bakın biz bu ara yemekleri verirken gelinleriniz herhalde sizin gözünüze daha zengin gözüksün, daha fazla puan toplamak için illa bir çeşit daha bir şey yapma gereği diyor ya, iki çeşit. Aslında öyle bir şartımız yok. Yani demiyoruz ki ara yemek iki üç çeşit olsun. Mesela böyle dolu dolu, doyurucu e, ve de ağır yemekler olduğu zaman birazcık e, onun yanına hiçbir şey yapmasalar da olur. Bir yeşillik koymaları da kafi.
Evet.
Yani baktığınız balık, ver yanına yeşilliği ya da bir iki parça sebze olur.
Hiçbir şey bulamıyorlar. Her, her şeyim düzeyli gidecek ya, onu, o yüzden de e, geç kalıyorsun diyor. Bir şey bulamadıktan sonra da öyle yapıyorlar. Yemeklerim çok güzel. Ben güveniyorum yemeklerime inşallah. Türkmen pilavı etli, havuçlu, çok zengin pilav olmalı böyle bizde. Yağlı, içi de tereyağlı.
Peki ana yemek pilav dediniz.
pilav
Pilavın yanına yani Rus salatası gibi
var, evet yaptı.
bir şey. Yani onun yanına daha başka bir şey düşünemediniz mi? Yani sade bir pilav ve bir Rus salatası gibi.
Aliyev salatası, evet, Rus salatası gibi, doğru.
Hani yoğurt yedik mantının yanına ve salatanın içinde yoğurt ve mayonez.
Aslında tabii ki.
Öyle denk geldi herhalde.
Mayonez oluyor.
Öyle düşündü yani denk geldi.
Denk mi geldi?
Evet hep yoğurtlu dediğin gibi eti.
Ya pilavı biz biraz daha basit buluyoruz.
Yani
Evet.
Ama bu
Yanında bir et.
Ama bu farklı pilav.
etli pilav yemek yemek gibi onların.
Bu o ana yemek yani zengin pilav.
Çok zengin onların pilavları.
Evet o zengin pilav.
Ama işte gene de yanında hani bir et pişerse sanki öyle daha güzel oluyor.
Şöyle bir şey derseniz daha e, akla ve mantığa yatkın olacak.
O normal pilav
Doğru. Mesela çorbasında erişte vardı, hamur. Ara yemeğinde Zaten hamsi kuşumuz var, bir de mantı. Ana yemekte pilav olunca keşke başka Türkmen yemekleri de vardır değil mi? Etle ya da tavukla yapılan ya da başka deniz ürünüyle.
Var mutlaka tabii.
Mesela onu seçse daha yani e, güzel, eli lezzetli fakat ben de menüyü biraz uyumsuz buldum.
Zebzeli falan ya, ondan sebzeli pilav gibi olmuş oluyor.
Yani ya pilav yemektir onlar da, o ayrı ama hani dedim ya üç tane hamur işi olunca
Ama evet, üç tane.
Evet.
fazla olmuş.
Evet.
Keşke bir et yemeği yapsaydı onlara özgü.
İşte kendi onu seçti Zuhal Hanım.
Evet.
Muhakkak
Yani
Kendi
Türkmenistan'a özgü değil mi et yemekleri falan
evet tabii ki.
aynen.
Hani mantı, pilav,
neler vardır?
Çok hamur işi.
balık
Evet.
Kendi işte o yöresini menüsünü seçti ya.
hiç uyum sağlamamış yani yemeklerde.
Ben de de- demedim yani.
Kendine has yemeklerini yaparken de gene kendi içinde uyumlu, birbirini tamamlayan.
Kendine has yemek. Kendi içinde evet. Olabilirdi öyle evet dediğin gibi.
İşte bakın meşhur.
Bunun yanına mayonezli salata da giderdi güzel.
Mayone- Mayonezli salata yaptım.
Nasıl gider peki mayonezli salata bu pilavın yanına? Yani ne alaka?
Gider mi?
Yoğurtlu olduğu için, mayonezli olduğu için yoğurtlu var mı bilmiyorum içinde yoğurt.
Sevda Hanım'a sorayım. Sevda Hanım iyi gider mi bunun yanına mayonezli salata?
Gitmez çünkü zaten havuç var bunda. Onda da olacak mayonezli salatada.
Siz de havuca mı takıldınız? Sizce gider mi?
Yani hepsinde olabiliyor yani.
Gitmez bence de.
İşte başka bir salata veya başka bir ana yemek.
Yeşillik olsaydı salata.
Evet. Yani en azından bir Akdeniz salatası, mevsim salatası, kaşık salata
Bir yeşil. Mevsim salatası bence.
Evet.
çok güzel giderdi.
Olur. Mevsim.
Yani mayonezli bir salata böyle bir
Mevsim salatası da güzel olur.
Ya kaşık salata şu anda olmaz.
pilavın yanına.
Domateslere fazla güvenemiyoruz.
Evet evet, domatesler güzel çıkmıyor.
Evet, içinde salam da var.
Ama yok. Mevsim salatası.
Salam, salam.
Aliye salatasında var evet, salam var.
Pilavımızda da et var. Salatamızda da salam var. E, mantımızda da kıyma var ve balığımız.
Öyle işte denk geldi.
Evet.
Kendi seçti işte. Ben de değiştirmesini istemedim herhalde yani o yüzden.
Ama müdahale edebilirsiniz canım
Evet tabii.
Evet, müdahale edebilirdin,
kayınvalide olarak. Kızım şu biraz ağır olacak, bunu çıkaralım, bunun yerine başka
Evet.
değiştirtebilirdiniz
bir şey
O hep
yani.
koyalım.
başından beri ben onları yapayım dedi hani işte yöresel ama dediğin gibi o şekilde.
Pilavımız çok karışık. Menü birbirine sanki girmiş gibi çok birbirlerine hep hamur işi gibi benziyor.
Pilav öyle oluyor onun şeyi orijinali o.
Öyle bizde zenginlik olur. Buyurun.
Güzel olur da bunun yanına dedik ki Aliye salatası değil de başka bir şey yapsaydım.
Aliviye salatası.
Biraz ağır olmuş menün. Karışık olmuş biraz altın. Hani erişteli çorba, mantı, hamsi kuşu, pilav yanında e, salamlı mayonezli bir salata.
Evet menüleri
Ağır olmamış mı?
Alivya iç, Aliviye'nin
değiştirseydi biraz diye.
Hiç şimdi bunu, bu eleştirileri alacağın gelmedi mi aklına?
için Aliviye'nin içine her şeyler giriyor.
Gelmedi.
Tur.
İşte onu diyorum, her şey var.
Evet.
Evet yani
Maşallah yok yok menüde.
Tamam.
ne bulmuşsa içine koymuş. Yok yok.
Havuç daha yoğun, yoğun.
Havuçlu da öyle oluyor
Havuç.
Yok öyle oluyor.
Türkmen pilavı sunumu.
Havuç konuyor oluyor. Öyle denk geldi hepsi. Sadece o. Türkmen yemekleri o kendi yöresinin yemeğini tanıtmak için o şekilde denk geldiğini düşünüyorum yani.
Karman çorman diyorlar. Ama öyle değil bence.
Bizim memlekette bunlar yapılır öyle. Hani yemek olup gider bu pilav bizde.
Karman çormandı. Onların yöresinde eyleymiş ama bizim burada e, zebzeli pilav diyoruz biz ona. Onda zebze de yoktu. Tek havuç vardı. Kuşbaşı et vardı.
Bu menüyü bu masaya yakıştıramadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.